Hep girsinler. Efendim yeniden merhabalar. Malatya'dan selamlar, sevgiler diyecektim ama birden Silifke'de olduğum aklıma geldi. Kendi memleketimizde ne yazık ki mülteci durumdayız. Depremin üzerinden yaklaşık neredeyse bir ay geçti. Ancak gözle görülür bir düzelme olmadı. Hala enkazlar devam. Enkazın altında yığınlarca cenazeler var. Esnaflarımızın malları var. Canın yongası dedikleri malzemelerini çıkaramadılar. İnsanlar evlerinden eşyalarını alamadılar. Bu arada sürekli artçı sarsıntılarla beraber daha ne olacağını bilmiyoruz. Bir taraftan da çeşitli açıklamalar havada uçuşuyor. Yok efendim altının üstünde deprem olacak, yok 7'nin üstünde deprem olacak. Fay henüz kırılmadı gibi böyle korku pompalayanlar da var bir taraftan. Bir taraftan da belediye, Kızılay, AFAD ve benzeri kurumların yapmış olduğu sözüm ona yardımlar var. Onlar da böyle kime neye hizmet ettikleri belirsiz. Gerçekten bir organizasyon eksikliği mevcut. Bu arada ekranda kimse yok. Hala 0 kişiyiz. Bizimkiler bile girmemiş.
Aynen onu diyecektim ben. Söyleyeyim mi abi?
Biraz bekleyeyim arkadaşlar. Bir yayına bir katılımlar olsun. Oğlum oradan Facebook sayfasından paylaşın şeyi. Arkadaşlar yayına kimse gelmiyor. Biz bekliyoruz ki birkaç kişi olsun. Sohbete öyle devam edelim istiyorum. Şu an pek gelen giden yok. Zannederim biz bize böyle bir başıma video çeker gibi yayın yapacağım. Ondan sonra da yayını zaten YouTube sayfamızda kaydediyoruz. Orada tekrarını izleyeceksiniz. Canlı yayına şu anda fazla bir talep olmadığını görüyorum. Yarın da Facebook üzerinden yine bir yayın yapmaya devam edeceğim. Şu an umarım sesim iyi geliyordur. Bir kişi var, o da sensin herhalde Mustafa.
Yok, benden bir kişi daha var.
Bu arada yorumlarınızı bekleyeceğim. Esenlikle ilgili şikayetler var. Onları masaya yatıracağız arkadaşlar. Esenlik personelleri deprem gününde sanki işten ayrılmışlar gibi maaşlarını yatırmadılar. Bir kısmına 800 lira yatırdılar. Bir kısmına 4000 lira yatırdılar. Şöyle bir durum var. Deprem olduğu gün sabahın zaten ne Esenlik, ne Meksaş, ne de diğer kurumlar 3 gün boyunca doğru bir sınav vermediler. Veremediler. Esenlik Teşekkür ederim Ezgi Hanım, hoş geldiniz. Esenlik bütün olanaklarını seferber edebilirdi. Depolarındaki sularını örneğin Meksaş ekmeklerini aynı şekilde enkaz başında bekleyen, kendisini soğukta, karda, kışta dışarı atmış insanlara bir nebze olsun faydası olabilirdi, faydalı olabilirdi. Bunları yapamadılar maalesef. Gönül isterdi ki tez bir vakitte organize olalım. Organize olunmadığı gibi bugün tek amacı insanlara yardım ulaştırmak olan AFAD, Kızılay, efendime söyleyeyim gibi kuruluşlar, İHH gibi kuruluşlar küçücük bir iki şiddetinde, üç şiddetinde bir deprem olduğu zaman hemen telefonlarımıza mesaj gönderip yardım dilenen kuruluşları deprem zamanında yanımızda görmedik. Bu büyük bir eksiklikti. Hala da çeşitli ülkelerden yığınlarca yardımlar geliyor ancak gerçekten yardıma ihtiyacı olan insanların eline hiçbir şey ulaşmıyorlar. Kent merkezinde zaten insanların %80'inden fazlası şehri terk etti. Gittikleri yerlerde de herhangi bir yardım almıyorlar. Barınmayla ilgili hala sorunlar devam ediyor. Hala çadırlarla ilgili sorunlar devam ediyor. Konteyner kentler henüz kurulmadı. İnsanlar dışarıda soğukta bekliyorlar. Toplanma alanlarında, parklarda, şurada burada bekliyorlar. Bununla ilgili bir an önce çalışmalar yapılması lazım. Malatya Belediyesi enkazları tek başına kaldırmaya gayret ediyor ama yeterli değil. Gerçekten dışarıdan destek alınarak bu işi daha profesyonel bir şekilde kaldırılması lazım. Enkazın altında eşyaları kalmış, malzemeleri kalmış esnaflarımız var yığınla. Hepsi mağdur durumdalar. İnsanlar bazı binalar yıkılmamış, içinden eşyasını almak istiyorlar, alamıyorlar. Öyle bir sıkıntılar devam ediyor. Hasarlı hasarsızlar birbirine karıştı. Kimilerinin alt katına hasarlı yazıyor, üst katına hasarsız yazıyorlar. Burada da bir keşmekeş söz konusu. Bu konularla bir an önce bir sağlıklı bir şekilde değerlendirilmeli. Yani gerçekten bir bina ya sağlamdır ya değildir. Yani bunun ölçüsünü neye göre belirleniyor? Alt katta olanlar hasarlıysa üst kattakiler tamam binası çatlamamış olabilir. Nihayetinde alt kattakine bağlı. Alt kata hasar verilip üst kata hasarsız raporu verilmek neyin nesi? Bunu da Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, Müdürlüğü'ne duyurmuş olalım, iletmiş olalım. Bu arada Malatya Belediyesi, ben ilk günlerde diyordum, Malatya Belediyesi dahil ilçe belediye başkanları istifa etmeli, görevden el çektirilmeli. Bu ekibe hiçbir şey inisiyatif bırakılmamalı diyordum. Umarım seçime kadar bu iş sürmez. Bir an önce adım atılır. Yani Cumhurbaşkanı bir an önce adım atarak büyükşehirler başta olmak üzere merkez ilçe belediye başkanlarının derhal görevden alması lazım. İmar komisyonlarındaki ilgili kişilerin derhal soruşturma açılarak En azından mahkeme huzuruna çıkarılması lazım. Geçtiğimiz Sivrice depreminde bir sürü hasarlı konutları hemen kendi aralarında kara düzen böyle hasarsız şekle çevirdiler. O binaların hepsinin yıkıldığını bugün hepimiz biliyoruz. Temelli'de örneği var, Sıtmapınar'ında örneği var. O depremde de bu depremlerin geleceği belliydi. Yani göz göre gelen bir ihmal söz konusu. Bu ihmalde de sadece vatandaşın kabahati yok. Bina ruhsatı veren belediyenin de var. Denetimini doğru yapmayan inşaat şirketlerinin de var. Efendime söyleyeyim. Bu arada iyi yayınlar demiş Bad Müzik. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ekranın başında şu an bizi dinleyen arkadaşlar da sorunlarını mesajlar şeklinde iletirse burada yeniden dile getirmiş olalım. Biliyorsunuz bu yayın sonrasında kaydımız tekrar YouTube'da ilerleyen günlerde tekrar izlenebilecek. Dolayısıyla ne kadar fazla kesime sesimizi ulaştırabilirsek o kadar sizlerin mağduriyetinin giderilmesi noktasında olumlu bir sonuç alırız diye düşünüyorum. Efendim deprem oldu sabahında biz kendimizi sokağa attık. Emekler Parkı'ndaydık. Oradan kalkıp külliyeye geçtik. Kernek Külliye'ye. İkinci depreme orada yakaladık. Daha sonra Battalgazi Devlet Hastanesi'nde birkaç gün kaldıktan sonra kendi inisiyatifimizle, kendi imkanlarımızla bir araba ayarlayıp Silifke'ye geldik. Ancak orada kalan arkadaşlarımızla sürekli irtibat halindeyiz, görüşüyoruz. 15 gün sonra kızım oradaydı, o da buraya geldi. Şimdi Esenlik'te çalışan personeller sabahın kimisi enkaz derdinde, kimisi canlı kurtulma telaşında, kimisi ailesinin başında. Dolayısıyla zaten alışveriş merkezleri kapalı. Bu insanlar gelmedi, gelmedi gibi belediyenin bilgisi dahilinde toplu mesajlarla zaten kendilerine ulaşılıyordu. Gönüllü kuruluşlara yardım edin denildi. Örneğin itfaiye alanında toplandılar personeller, esenlik çalışanları AFAD'a, Kızılay'a yardımcı oldular. Belediye başkanı başta olmak üzere gelen konuklar itfaiye binasında ağırlandı. Onlar orada çaylarını, sularını dağıttılar. Yani 2 hafta boyunca zaten çalışıyorlardı. Daha sonra bir toplantı yaptı esenlik çalışanlarıyla. Dendi ki şu kadar şubeyi açacağız, gelin dedi. Tekrar gittiler. Toplantıdan sonra çalışanların bir kısmı temizlik işlerine verildi. Bir kısmı efendim itfaiyeye verildi. Diğer personellerle sizler de markete gideceksiniz dedi. Bu örneklerden birisi de bizim kızımız Merve Nur, efendime söyleyeyim, Temelli şubesinde çalıştı. Ertesi gün kendi isteğiyle ücretsiz izine ayrıldı dediler. Yani senelik iznini bile vermediler. Böyle dolayısıyla içeride çalışmış olduğu, hak etmiş olduğu maaşları olması gerekirken, tam maaş yatması gerekirken 800 lira para yattı. Biz bunu pazartesi günü yargıya taşıyacağız.
Noterden ihtarname çekeceğiz. Gereğinin yapılması üzere akabinde de Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağız. Bu arada Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusu denmişken de geçtiğimiz günlerde Kayısı Haber'den sağ olsun Mahir Temur bu konuyu gündeme getirmişti. <clears throat> Mahir Bey'in de yazdığı gibi Malatya Barosu'ndan gönüllü avukatlar en azından suç duyurusunda bulundular. Büyükşehir Belediye Başkanı başta olmak üzere sorumluların, geçmiş dönem belediye başkanları da var aralarında, milletvekili olanlar da var. Onların hakkında suç duyurusunda bulundu. İnşallah olumlu sonuçlanır. Bu olayların müsebbipleri kimse gereğini yaparlar. Yapılmasını diliyoruz en azından. Arkadaşlar bugün küçük bir yayın yapmıştım. O yayında da yine bir arkadaşımız mesaj atmıştı. Gelinciktepe TOKİ konutları ile ilgili. TOKİ konutlarının da Malatya'da zarar gören insanların faydalanmasıyla yerine İstanbul'dan gelen insanlara verildiği, yani depremde mağdur olanlara değil de başkalarına verildiği şeklinde mesajlar alıyoruz. Umarım bunlar da araştırılır, soruşturulur. Bunlar da sizlere ilerleyen zamanlarda da tekrar yayınlarda yaptığım zaman takipçisi olacağımı ve sonuçlarını size belirteceğimi buradan söylemiş olayım. Başka bir sürü mevzu var aslında anlatacağımız, irdeleyeceğimiz, ancak şu an Esenlik'le ilgili sıkıntı olduğu için Esenlik mevzuna özel olarak odaklandım. Esenlik zaten geçtiğimiz yıllarda zaten Belsoslara ayırdı. Belediye sosyal tesislerinde ayrı bir şirket yaptı. Esenlik marketleri farklı bir şirketle böyle bir oluşuma gidildi. Personeller yıllardır çalışıyorlar, emek harcıyorlar. Yani maaşlarının da Esenlik marketlerinin böyle bir deprem zamanında maaşlarının kesilmesi hiç ahlaki bir şey değil, vicdani bir şey değil, insanı bir şey değil. Kaldı ki Cumhurbaşkanlığı zaten hiç kimsenin işten çıkarılmayacağını belirtti. Bununla ilgili genelgesi ortada. Ancak belediyeden Ata Ünlü'nün haberi var mı, Selahattin Gürkan'ın haberi var mı bilmiyorum ama Esenlik içerisinde böyle bir kirli ilişkiler var. Kendilerini kraldan fazla kralcı gören birkaç kişi özellikle insanları böyle mağdur ediyorlar. Ben eminim ve inanıyorum ki personellerin yani izne ayrılmasıyla ilgili yazılı bir şeyi böyle doğrudan diretiyorlar. Sözlü olarak emir veriyorlar, şifahi olarak emir veriyorlar. Yerine getirilmediği zaman da tamam o halde ücretsiz izne ayrılın diyerek personellere bir nevi mobbing uygulama yoluna gidiyorlar. Böyle mobbing yapamadığı insanlar da ücretsiz izne ayırarak depremin vurmuş olduğu mağduriyete bir mağduriyete kendileri ekleyip insanları ekmeğe muhtaç etmeye çalışıyorlar. Yazıktır, günahtır, ayıptır. Yani koskoca belediye iki tane çalışanın maaşına mı kaldı? Buna tenezzül edecek hale mi geldiniz? Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun yaptığınız şeye.
Yıllardır Malatya'yı sülük gibi emdiniz ya. Her tarafı parsellediniz. Her taraflara olur olmaz yerlere 8-10 kat 20 kat imar izni verdiniz. Bunu bizler yapmadık. Gözü doymayan müteahhitlerle işbirliği yaptınız. İnsanlara ruhsat verirken sağa sola bağış yaptırdınız. Efendim birkaç tane daire aldınız. Kamuya ait ne kadar tarım arazisi varsa hepsini yapılaşmaya açtınız. Patates tarlasında, kayısı tarlasında efendim plaza holdingler gibi devasa devasa gökdelenler diktiniz. Bunun cezasını vatandaş mı çekecek her zaman? Nereye kadar? Kalkmışlar hiçbir bizim dahilimiz yok. Sizin dahiliniz yoksa kimin dahili var bu işin içinde? Geçmişten beri Mahir isim isim yazdı. Cemal Akın'dan başlayıp süre gelen bütün Bostanbaşı'nı yapılaşmaya açan herkesin bu işte dahili var. Selahattin Gürkan daha önce Battalgazi Belediye Başkanı değil miydi kardeşim? Gökten zembille inmedi. 2-3 dönem orada belediye başkanlığı yaptıktan sonra Büyükşehir'e geldi. O zaman dahili yoksa şimdi var. Ya arkadaşlar gerçekten utanıyorum. İnsanlığımdan utanıyorum. Enkazları geziyorlar. Poz poz resimleri medyadan servis ediyorlar ya. Her şeyi halletmişler gibi. Bütün Malatya'da hiçbir sorun kalmamış gibi resim çekiyorlar. Yetmiyor. Enkazların üzerine pankart asıyorlar. Aslında kocaman Selahattin Gürkan yapıyor. Ya ne yaptın ya? Adam çıkmış cenazeleri defnetmiş, onu başarı diye bizim gözümüzün içine bakarak utanmadan sıkılmadan anlatabiliyor. Malatya medyası da şakşakçılık yapıyor maalesef. Atasözümüz var. Güzel bir atasözümüz. Kurt geçirdiği kışı bilir ama yediği ayazı unutmaz derler. Malatya kamuoyu bunları unutmayacak. Şubat'ta yaşananları unutmayacağız, unutturmayacağız. Unutturursak adam değiliz. Takipçisi olacağız. Gittiği yere kadar gideceğiz. Doğru yönetemediler. Hepsi de bu işin müsebbipleri, hepsi de bu işin sorumluları. Kimse öyle benim bunda dahilim yoktur diye kendini sütten çıkmış ak kaşık kabul edemez. Geçenlerde Kars valisi Malatya valiliğiyle koordinatör olarak atandı. Ben istiyordum ki, bekliyordum ki Büyükşehir Belediye Başkanlığı dahil ilçe belediye başkanları derhal ve ivedilikle hemen depremin olduğu gün ve saatte görevden alınsın. Yerine Ankara merkezli bir kayyum mu atarlar, idareci mi atarlar, OHAL koordinasyonu mu atarlar? Yani başka bir kurulun elinde olması lazım. Tarafsız, bağımsız, doğrudan Cumhurbaşkanlığına bağlı çalışan bağımsız bir kuruluş gelip Malatya'ya yeniden imara açacaksa, nereler yer tespit edilecekse doğru dürüst tespit edilip ona göre imara açılması lazım. Yoksa daha insanlarımız çok mağdur olur.
Bir sürü yardım malzemelerini sağda solda çürüttüler. Biz burada Silifke'de kıyafet vardı dediler. Gittik efendime söyleyeyim ortaya çöp gibi yığmışlar. İkinci el, üçüncü el giyilmeyecek paçavraları koymuşlar bunlar diyorlar. Diğer taraftan ip çekmişler. Başka odalardan paketi açılmamış yeni kıyafetleri adamına göre muamele ediyorlar. Hiçbir AFAD'dan, Kızılay'dan, İHH'dan bir yerde zırhlık destek aldıksak kefen paramız olsun arkadaşlar. Hiçbir yerde bir şey yok. Hele Silifke apayrı bir cumhuriyet gibi. Ne karşıda muhatap da yok. Geçen gün Twitter'dan yazdım en son Süleyman Soylu'yu, Cumhurbaşkanlığı çeşitli vekilleri falan. 10 dakika sonra telefonda beni buldular. Yani ulaşılması için sesimize ses verin dediğimiz zaman bize ancak böyle yazdığınız zaman ulaşıyoruz. Eleştirdiğiniz zaman ulaşıyorlar. Öbür türlü yok. Hani ağlamayana memek yok diyorlar. Ben 99 depremini yaşadım. Adapazarı depreminde oradaydım. Sıfır ceketimle çıktım, memleketime geldim. O zaman da yardım vardım peşine koşmadım. O zaman şov da yapabilirdim, yardım da alabilirdim, gelen kuruluşlarla yakasına yapışabilirdim. Yapmadım kardeşim. Bugüne kadar kimseye bir eyvallahım olmadı. Kimseden bir şey tenezzül etmedim. Bir zerreyi miskal bir çöpe tenezzül etmedim. Öyle birisi, öyle bir tinette birisi değilim. Alnımın akıyla helalından 3 kuruş olsun benim olsun. Kazandığımla geçinen bir insanım. Çocuklarımın kursağından haram lokma geçirmedim. Geçirmem de. İyi kötü bir maaşımız var. İyi kötü çalıştığımız bir kurumumuz var. Çalışıyoruz, işimize bakıyoruz, gücümüze bakıyoruz. Ancak etrafımda böyle mağdur insanları gördüğü zaman göz görüyor, gönül katlanmıyor kardeşim. Kayıtsız kalamıyoruz, dilimizi tutamıyoruz. Biz bekliyoruz ki Malatya'da anlı şanlı adları, amblemleri, önüne geçen sıfatlarıyla beraber kasım kasım kasılıp ben gazeteciyim, medyacıyım diyen yavşak keçimi var. Yavşak yavşak. O yavşak keçimi hala kalkmış şakşakçılık yapıyor, borazancılık yapıyor. Kamu adına sorgulaması gerekirken asıl işi fikri takip yapıp bunları dile getirmesi gereken adamlar şakşakçılık yapıyorlar. Ya padişahım çok yaşa formunda Selahattin Gürkan'a övgüler düzüyorlar yavşaklar. Sosyal medyalara görüyorum kimi STK başkanı pozunda geçen yavşaklar aynı şekilde. Başkanımızı yedirmeyiz, başkanımızı bilmem dörttür göktür. Başkanınızı alın başınıza çalın. Başkanınız anca poz veriyor. Anca resim çektiriyor kardeşim. Hani Kızılay'a eski tekel depoları verildiydi. Çadır dikiliyordu. Bilmem ne oluyordu. Ya 3 gün, 4 gün, bir hafta alın üstünde geçti, bir ay geçti. Daha ortada ne çadır var, ne konteyner kent var. Hala insanlar mağdur. El altından adamına göre şey dağıtıyorsunuz, ulufe dağıtır gibi dağıtıyorsunuz. Ayıptır, günahtır.
Mağdurun sencisi, bencisi, ocusu, bucusu olmaz. Mağdur insan mağdurdur kardeşim. Deprem vurmuş. Zaten adamlar sıfırı tüketmişler. Ceketleriyle dışarı kendileri zar zor atmışlar. Atmayanlar zaten enkazın altında can verdiler. Allah rahmet eylesin. Bir sürü canımız gitti. Canımız yanıyor. Geri kalanlara da kardeşim ayakta kalabilmesi için insanı bir şekilde elde tutsanız da yok. Maalesef o yok, bu yok. Ondan sonra devlet bunu yapıyor, şunu yapıyor. Evet biliyoruz bunu şunu yapıyor. İnsanlara hane başı 10 bin lira ödenecekti. Kimse de birkaç kişiye soruyorum ödendi. Diğerleri kimse de bir kuruş ödendiği yok. Adam DASK yaptırmış. DASK'tan para alamıyor. Devlet ev verecek. Yarın ev verdiği zaman yeniden insanları borçlandıracaksa vermesin kardeşim. O evde kalsın. Bilmiyorum arkadaşlar. Anlatacak, konuşacak o kadar çok şey var ki neresinden tutsak elimizde kalıyor. Neresinden tutsak elimizde kalıyor maalesef. Evet 15-20 dakika olmuş. Ben bir saat yayın yapmayı planlıyordum. Bir saatte dayanabilecek miyim? Tahammül edebilecek miyim? Arkadaşlar sorularınız varsa bu arada lütfen mesajlarla yazın. Sıkıntılarınızı buradan dile getirelim. Siz de söyleyin. Sadece Facebook'tan, özel mesajlardan, Instagram'dan veyahut da telefondan şikayetlerinizi söylemeyin. Biraz kendinizi sorumluluk alın arkadaşlar. Neyse. <clears throat> Bugünlük bu kadar yayın yeter arkadaşlar. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu yayını paylaşırsanız daha fazla yere sesimiz ulaşır. Pazartesi günü tekrar yayında olacağım inşallah. O zaman da Kepet müzik demiş, Gürkan Başkan poz vermekten başka bir şey bilmiyor. Evet kardeşim, biz de aynısını söylüyoruz. Yani poz veriyorlar milletvekilleri de, belediye başkanları da enkaz gezip insanların, zaten insanların canı burnunda, kiminin cenazesi altta kalmış, kiminin yiyeceği, giyeceği malzemesi enkazın altından çıkmamış, çıkaramamışsınız. Ondan sonra gidiyorsunuz Malatya Belediyesi çalışıyor, Malatya Belediyesi bilmem ne yapıyor. Yapmaz olun ya. Yaptığınız, yapacağınız 3 kuruşluk şey onu da yapamıyorsunuz. Asli işiniz belediyecilik, belediyeciliği de beceremiyorsunuz. Yani böyle liyakatsız, ehliyetsiz insanları maalesef başımıza idareci olarak, yönetici olarak seçtik. Bu suç da bizim olsun, Malatya'nın olsun, hepimizin olsun. İnşallah böyle gelmiş, böyle gitmesin. Hoşça kalın, dostça kalın. Silifke'den hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Pazartesi hepinizi yayınımıza bekliyorum efendim. Allah'a ısmarladık.